Muhtemelen gördüğünüz ilk televizyon bir Philips'ti. Aslında dedenizin gördüğü ilk televizyon da muhtemelen bir Philips'ti. 1928 yılından bu yana televizyon sektöründeyiz. Sıra dışı yeniliklerimiz ve üstün teknolojimizle köklü bir miras yarattık. Tüm bu süre boyunca daha iyi bir televizyonu nasıl yapacağımızı sorgularken aynı zamanda durmaksızın neden sorusuna da odaklandık. Geleneksel düşünce biçimlerinden nasıl sıyrılabilirdik? 80'li yıllarda televizyon ekranının neden titreştiğini sorguladık. Sonucunda ilk 100 Hz televizyonu yarattık ve sektörde görüntü kalitesiyle ilgili yeni bir standart belirlemiş olduk. 90'lı yıllardaysa geleneksel kare ekran formatını sorguladık. Hemen ardından ilk geniş ekranlı televizyonumuz geldi. Bu bize bir Emmy ödülü ve Martin Scorsese'den tam puan kazandırdı. Televizyonun neden bir kutu içinde olduğunu sorgulayan da bizdik, görüntünün ekranın ötesine geçip geçemeyeceğini merak eden de. Son zamanlarda karbon ayak izimizi en aza indirmek için büyük çaba harcadık. Şu an televizyonlarımız enerji tasarrufunda en iyisi. Bugün tasarım, akıllı televizyon ve kullanıcı arayüzü alanlarındaki inovasyon gücümüze odaklandık. Bizim için iyi bir tasarım, form ve ayrıntıyı yakalayabilen bir göze sahip olmaktan ve zamana meydan okuyan malzemeler kullanmaktan geçiyor. Akıllı televizyonlarımız zengin ve eğlenceli içerikleriyle evinizden dünyaya yepyeni bir pencere açıyor. Ve kullanıcı arayüzüne yaklaşımımız gelenekselliğe direnirken standart televizyon sınırlarını aşmamıza olanak veriyor. Bütün bu avantajlarımızla nasıl ya da ne izlerseniz izleyin, daima benzersiz bir görüntü kalitesine ve harika bir sese kavuşmanız için çalışıyoruz. Yeni bir teknoloji üzerinde çalışırken bu teknolojiyi ancak tamamen hazır olduğunda size sunuyoruz. Yeniliklerimizi hayatınızda anlamlı farklılıklar yaratacaksa devreye sokuyoruz. Tıpkı 1928'deki kurucularımız gibi biz de kendimizi televizyon dünyasının lideri olarak görüyor ve durmaksızın neden sorusunu sorup televizyon kelimesini yeniden tanımlamaya çalışıyoruz.